Herkese merhaba, ben Gülce. Bugün size ilk videomu çekiyorum. Ee, size ilk başta şunu e, göstermek istedim. TradingView'i çoğunuz kullanıyorsunuz ve burada ay fazları var. Ay fazlarında Growing Moon, e, büyüyen ay demek, Waning küçülen ay demek, Full Moon, e, dolunay, New Moon da yeni ay demek. Hassasiyeti varsayılan olarak ayarlayın. Ve size şunu göstereyim. Bu spot altının e, günlük haritası. Gördüğünüz gibi burada bir yeni ay oluşmuş. Yeni aydan sonra hafif bir düşme gerçekleşmiş. Burada bir dolunay var. Ama bunu tabii ki bu alanı saymayalım. Çünkü bu çok ekstrem bir durumda on Mart'ta olan. Biliyorsunuz her şeyin düştüğü, Uranüs etkisinde olan Neptünyen bir dolunayda bunu yaşamıştık. O yüzden bunu atlıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yükseliş olmuş ve yeni ay gerçekleşmiş. Ve burada bir satış gelmiş aslında. Sonra dolunayda mesela buralarda alıp, hani dolunaydan belki birkaç gün önce alıp, daha sonra yeni ayda bir yükseliş ivmesi kazanmış. Yeni ayda tekrar bu boşlar yeni ay biliyorsunuz. Bir saniye şunu, şunu çekemiyor muyuz? Çekemiyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi biraz satış yemiş. Burada da yeniden bir yükseliş oluşmuş. Eğer ay fazlarını takip etmek istiyorsanız bazı hisse senetlerinde bunun birebir uyduğunu fark ettim ben. Altın tabii çok e, geniş bir alanda olduğu için olmayabilir ama e, ayın da yine etkili olduğu zamanlar var. Size en azından fikir veriyor. Tabii bu her zaman olur mu? Her zaman olmaz. Teknik, teknik analize ve temel analize de piyasanın durumuna da e, şu içinde bulunduğumuz durumlara da dikkat etmenizi öneririm. Hemen gelelim. E, beş Haziran'da e, bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu ay tutulmasının Amerika'nın haritası üzerindeki etkisine bakalım hemen ki Amerika çok karışık şu an. Biliyorsunuz siz de. Birçok olaylar başladı ki bunu önceden zaten öngörmüştük. Demiştik yani hani Amerika karışacak. Burada Mars'ın üzerinde bir güneş görüyoruz. Maalesef. Bak şunu hemen silelim. Bir dakika. Şurada Mars Uranüs eşliğinde üzerinde bir tutulma gerçekleşiyor. Bu halkları da temsil eder ikizler. İletişim kopukluğunu da temsil eder ve burada e, Halk, ay halkı temsil eder. Gördüğünüz gibi halk e, ayaklanmış durumda zaten, siz de biliyorsunuz maalesef. Bu kırmızılar, kırmızı çizgiler e, bizim genelde zorlu açılar dediğimiz kare açılar, işte karşıtlar, bunlar e, haritanın zorlu alanlarını gösterir. Evet, Amerika'nın başı belada e, maalesef. E, bu da çok öyle hemen düzelecek gibi değil. Benim size uyarım şu olacak. E, bu hafta çok önemli. Özellikle pazartesi günü, çarşamba günü ve cuma günü bazı önemli açılar var. Ayrıca e, bir de e, ayın on birinde, onu da hemen şöyle animate yapalım günlük. Ayın on birine gelelim. onu on biri civarı. Bakalım burada da ne gibi değişiklikler var. on birinde Uranüs'ün bir derece daha dokuz dereceye geldiği zaman burada yine bir tetiklenme oluyor. Bunun bir de e, altın haritasına görelim. Hemen. Altın, evet doğru bu harita. Bakalım ne gibi etkisi olacak bu tutulmanın altın haritasında nasıl bir etkisi var, ona da bakalım hemen. Bu önemli bir tutulma. E, aklımıza mukayyet olmamız gereken zamanlara giriyoruz maalesef. Ay, çok üzgünüm bunu söylediğim için ama gerçekten. Evet, bu tutulma da e, değer, yani insanların verdiği değeri gösterir. Ay burada, e, güneş de burada. Tutulmalar evet altın haritasını da etkiliyor maalesef. Ama bu hemen e, o gün düşecek, mesela ayın beşinde düşecek gibi e, algılamayın. Düşüş olmayabilir hani bir anda ama e, Mart ayını hatırlayın. Mart ayında ne kadar volatil bir e, piyasa gördüğümüzü e, biliyorsunuz hepiniz. Bir anda çıkışlar, bir anda düşüşler, hani bunlar e, maalesef etkileyebilir. Altın haritasını da etkileyebilir. E, her şeyi etkileyebilir. Tüm dünya piyasalarını etkileyebilir. Gözünüz V I X endeksinde olsun. E, ve e, biraz <laughs> nakitinizde mutlaka bulunsun. Sonuçta kriz, krizleri fırsata çevirmeyi bilin. Bir de e, Türkiye haritasına bakalım. Bu tutulma Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Ne tür bir tutulma? E, hemen Türkiye'nin haritasına baktığımızda da tutulmanın Sağlık çalışanları, bedensel sağlık, sağlıkçılar, askeri alanları da gösterir tabii bu maalesef. Gizli kapaklı olaylar, arka plana atılmış hani e, bilmediğimiz hapishaneler, hastaneler bu alanları gösterir. Direkt tutulma bu alanları etkiliyor maalesef. Türkiye'yi de etkileyecek. E, bu beş Haziran'da olan tutulma üç saat sürecek. Yani üç saat sürecek olması demek e, bizim tüm dünyayı, yani görülebilen, tutulmanın görülebildiği her yeri nereden görülebiliyorsa oraları tam üç yıl boyunca etkileyecek bir tutulma aslında. Tabii ki üstüne başka tutulmalar da olacak. Pozitif mi? Maalesef değil. Hani çok isterdim pozitif demeyi. Bu bize neyi gösteriyor? Evet, e, sokağa çıkma yasakları bitti falan ama burada sağlığımıza dikkat etmemiz gerektiğini, sağlıkçıların iş yükünün artmaması gerektiğini, e, önlemlerimizi almamız gerektiğini gösteriyor. Ve burada gördüğünüz gibi askeri askeri meseleler, Mars'ın Uranüs'ün üzerinden e, geçmesi, bu da sıkıntı. Yani dış ülkelerle mesela e, bazı problemler yaşayabiliriz komşularımızla. Bunun e, ayak seslerini duyabiliriz. Bunu fark edebiliriz. Ve bizden bazı şeylerin gizli saklı yapıldığını, e, arka planda dönen işleri e, yavaş yavaş gün yüzüne çıkabilir. Hani şöyle ki kandırmacalı e, şeyleri yaşamamız mümkün. Yani biri size mesela bir şey söyler, e, işte <laughs> ekonomi çok güzel falan der mesela ama doğru değildir. Ya da e, her şey çok kötü der ama aslında o kadar da kötü değildir. Hani bu yanılsama, hani bu yanılsamayı yaşayabiliriz halk olarak. Açıkçası ben e, size şunu tavsiye ederim. Aklınıza mukayyet olun. Çünkü çok lazım olacak. Paranıza sahip çıkın. Çünkü o da lazım olacak. Amerika'da işler çok da düzelecek gibi değil. Özellikle dört Temmuz tutulması, pardon beş Temmuz tutulması, güneş tutulması, pardon ay tutulması olacak orada da. E, o direkt Amerika'nın e, kadersel olarak bir bedel ödeyeceğini gösteriyor. Yani hani hiçbir şey kolay, hani iki gün sonra düzelecek, her şey kontrol altına alınacak gibi düşünmeyin. Çünkü öyle bir şey olmayacak maalesef. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hayırlı kazançlar dilerim. İyi günler.